Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram, YouTube, Twitter ve birçok sosyal medyadan nasıl hızlı ve kolay bir şekilde video indirilir onu göstereceğim. Kullanacağımız video SnapTube. Çok e, birçok uygulama uygulama var aslında bu uygulamanın içinde. Hem YouTube hem Instagram hem Twitter ve Google üzerinden de ayrıca videolar indirebilirsiniz. Resimler, videolar, her şeyi indirebilirsiniz rahatlıkla. E, yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. E, uygulamayı indireceksiniz direkt. SnapTube indir dediğinizde Google'a çıkıyor. Yalnız Play Store'da yok. Google'a yazarsanız hemen ilk çıkana tıklayıp indirebilirsiniz. Çok basit indirmesi. Hatta şöyle gösterelim sizlere de isterseniz. Hemen buraya SnapTube indir yazınca direkt çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi sitesi. Buradan hemen indir deyince, şu turuncu kısma indir deyince indirebiliyorsunuz. Buradan birçok gördüğünüz gibi uygulamadan rahatlıkla video indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen isterseniz bir uygulamadan video indirelim. Mesela Instagram'dan. Evet, mesela şu videoyu indirmek istiyorum ben. Hemen burada arkadaşlar videonun sağ üst köşesinde üç nokta var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyoruz. Buradan iki şekilde indirebilirsiniz. Bağlantıyı kopyalaya tıklayınca direkt gördüğünüz gibi indirme işareti geliyor. Buna tıklıyoruz. Ve hemen indir deyince indiriyor arkadaşlar. Yukarıdan da açayım size. Gördüğünüz gibi biraz bekliyoruz ve boyutta çok fazla çıkmıyor. bir nokta üç megabayt. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Resim de indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen resim de indirelim. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Tıklıyoruz buraya. Ve gördüğünüz gibi resmi de indirebilirsiniz. E, bunu neden gösterdim? Ekran fotoğrafı alırsanız e, kalite düşebilir. Ekran fotoğrafı alıp e, kırparsanız kalite düşebiliyor bazen. Onu önlemek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Instagram Reels videoları da indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen gelelim. Gördüğünüz gibi normal Reels'te dolaşıyorum. Şunu mesela indirmek istiyorum. Buradaki yine üç noktaya basıyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve hemen indir deyince Tekrar indir diyoruz ve gördüğünüz gibi buradan videomuz iniyor. Reels videosu. Yani videonun kalitesine göre bu arada boyutu belli oluyor ama yani çok uzun da sürmüyor. Hemen indirebilirsiniz. İsterseniz bakalım. Evet, gördüğünüz gibi galerimizde indirdiğimiz videolar ve fotoğraf burada çıktı arkadaşlar. Başka hangi uygulamalarda yapabiliriz? YouTube'a girelim mesela. YouTube'da e, mesela şu videoyu indirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Durduralım hemen. Şuradan paylaş kısmı gördüğünüz gibi buraya tıklıyorsunuz. Alt tarafa geldiğinizde bakın burada SnapTube ile indir var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, biraz bekledikten sonra veya beklemek istemezseniz şurada tüm seçenekler işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi videoyu iki K video bile indirebilirsiniz arkadaşlar. bin seksen p, yedi yüz yirmi p. Burada boyutları da yazıyor. Hangi çözünürlükte kaç megabayt indirebilirsiniz onu gösteriyor. Gayet güzel. Müzik olarak indirmek isterseniz de müzikleri de bu şekilde indirebilirsiniz. Kaliteleri de yine yukarıda yazıyor. Çok kullanışlı bu açıdan. Müzik uygulaması olarak da kullanabilirsiniz. Birçok müziği ben bu şekilde indirdim. Hemen başka bir uygulama deneyelim. Gördüğünüz gibi yani bütün uygulamalarda yapabilirsiniz. Mesela Twitter. Twitter'a geldik mesela. Hemen bir video bulalım. Bakalım <laughs> bulabilecek miyiz video? Evet, bir tane video buldum öylesine. Şuradan aşağı geldiğinizde bakın <laughs> zaten belirtti. Hemen burada yorum, retweet, beğeni ve onun hemen yanında şu işaret var. Buna tıklıyoruz ve burada bağlantı kopyala ve şununla paylaş var. Şununla paylaş dediğiniz zaman arkadaşlar yine aynı şekilde SnapTube ile indir diyorsunuz. Burada hemen indirmiyor. Ee, uygulama üzerinden Twitter'a giriyor ama o da çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indirme işaretimiz geldi. Buna tıklıyoruz. Ve biraz bekledikten sonra hangi boyutlarda video yüklenmiş onu görüyorsunuz. En yüksek altı yüz kırk p yüklenmiş ve üç nokta dokuz megabayt. Bunu da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben Twitch'te de denedim. Twitch uygulamasında da oluyor arkadaşlar. Yani Twitch uygulamasından da bir klip indirebilirsiniz. Eğer e, telefonunuzda yer varsa bir yayının tamamını da indirebilirsiniz. Ekran videosu çekmenize gerek kalmaz. Bu bakımdan çok iyi.
E, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu arada bunlar benim denediğim uygulamalar. Birçok uygulamada da e, çalıştığı söyleniyor. Yine başka uygulama kullanıyorsanız onları da deneyebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bize abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca birçok eğitim videosu da kanalımızda olacağı için e, videolarımıza göz atabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.